Değerli izleyenler, şu anda yanımda Erdekli bir yazar var. Sayın Pınar Tar bizimle birlikte. Pınar Hanım'ın ikinci kitabı da yayınlandı. Bisiklet Arka Bahçede ismini taşıyor. Ben Pınar Hanım'la yazın hayatı, edebiyat hayatı üzerine sizler için kısa bir söyleşi yapmak istiyorum. Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Kısa bir özgeçmiş rica ediyorum sizden.
Tamam.
Pınar Tar kimdir?
Evet. Aslında Pınar Tar Keçecioğlu bin dokuz yüz altmış yılında e, İzmir'de e, dünyaya geldim. Selanik kökenli, hatta Selanik doğumlu bir baba ve bir tarafı Arnavut kökenli olan annem, Erdekli annemin ilk çocukları olarak dünyaya geldim. İlk orta ve lise Erdek'te e, geçti. Daha sonra evlenip eşimle birlikte ülkenin çeşitli yerlerinde görev yaptık. Birlikte görev yaptık. E, kırk iki yıl sonra tam bir dönüş yaptık memleketimize.
Evet, evet, evet.
Bu şekilde.
E, efendim e, ikinci kitabınız, e, birinci kitabınız Üç Ülke Bir Vatan.
Evet.
Gösterelim e, Üç Ülke Bir Vatan'ı şöyle kameramıza. E, önce e, bu kitaptan bahsedelim. E, Üç Ülke Bir Vatan neyi anlatıyor?
Üç Ülke Bir Vatan aslında e, benim ailemin anlatıldığı bir roman. E, isimler gerçek, ülkeler gerçek. Fakat tabii ki e, çok bilmediğim dönemleri de içerdiği için bir kurgu dahilinde ailemi anlattığım bir roman. E, içinde Selanik var, e, ülkelerden biri, bir e, şey var, Arnavutluk var ve e, Erdek var.
Evet.
Dolayısıyla üç ülke bir vatan, vatan deyince de Türkiye'yi, ülkemizi e, anlatmak istedim. Böyle bir roman, ailemin içinde olduğu ancak dediğim gibi e, anılar da var, gerçek anılar var, yol hikayeleri var ve e, bir kurgudan ibaret.
Evet, evet.
Böyle bir e, roman.
Evet. E, tabii değerli izleyenler şunu da söylemek isterim. E, Pınar Hanım, e, Erdek e, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın e, Hale Tuna'nın da ablası oluyor. E, o da yanımızda e, kendisine destek vermek için geldi ablasına. Onu da konuk ediyoruz bu arada. Evet, biz Pınar Hanım'la söyleşiye devam edelim. İkinci kitap, Bisiklet Arka Bahçede.
Hı hı.
Onu da hemen gösterelim kameralarımıza. Bu bir e, öykü kitabı mıdır, bu da bir romandır.
Bu bir roman, bir kadın romanı aslında.
Evet.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yerle, yetiştirmeyi çok istemiştim geçen sene. Bir yıl önce bitmişti. Ancak çeşitli engellerden dolayı bugüne kısmetmiş ve yarın yine bir sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü.
Bir kadın romanı, bir kadın dayanışması romanı. E, iki kız kardeşin ve bir yan komşunun, dışarıdan katılan eğitimli bir yan komşunun birlikte uyumları ile beraber o bir sokakta yaşayan kadınların dayanışma öyküsü ve bir uyanışın öyküsü.
Evet.
Kadının uyanış öyküsü.
Evet. Tabii günümüzde kadınlar çok sıkıntı çekiyorlar.
Çok.
Kadına şiddet, kadın cinayetleri.
Ne yazık ki.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nasıl önleyeceğiz bunu?
Çok vahim. Ee, şöyle, e, kadınlar öncelikle ekonomik bağımsızlıklarını elde ettiği oranda özgürdürler. Tabii ki tam olarak bir özgürlük olmayabilir ancak e, kendilerini ifade edebilecek kadar eğitimli olmalılar. Kendilerini anlatabilmeliler. İlle üniversite eğitimi şart değil. Olsa ne kadar güzel ama yapacak pek çok şey var. Yani boş şeylerle uğraşmaktan ziyade güzel şeylerle uğraşıp ama ille de e, ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaları gerekiyor. Ben de kazananlardan olmadım. E, olmadım ama hep bir şeyler yapmak için uğraştım. Kendimi hep savunacak durumlara geldim. Korudum, ettim. Bu e, kadınlarımıza benim söyleyebileceğim bunlardır diyorum.
Bunlardır diyorsunuz. Evet. Pınar Hanım, e, yazın hayatı, yani yazmaya merak nasıl başladı? Yazmaya nasıl yöneldiniz?
Hani şöyle derler ya, bir an geldi, bir hal geldi, böyle bir yazmak e, geldi içimden. Şöyle herhalde elli iki yaşında ben başladım yazmaya. İşte artık altmış dört yaşındayım. Şöyle bir doluluk oldu. Yani o doluluğun boşaltılması gerekiyordu. Nereden nasıl başlayacağım derken ufak ufak kendi Facebook, sosyal medya Facebook hesabımda bir pazar ve bir pınar yazısı altında yazılar yazmaya başladım. Bu çok beğenildi, çok beğenildi. Ama yine de yetmedi bana. Daha farklı bir şeyler yapıp çocuklarıma bir şey bırakmak istedim. Bu da benim bile çok ileri atalarımı tanımadığım ortamda çocuklarımın hiç bilmediği bir dünyada ben çocuklarıma ailemi anlatarak bunları bırakmak istedim. Ve Üç Ülke Bir Vatan öyle çıktı. Arkasından geldi, kendiliğinden geldi. Bisiklet arka bahçede geldi. Şimdi bir başkası geliyor. Yani sırayla böyle yazmayı sevdim, öyle diyeyim.
Evet.
Yani yazarak kendimi anlatmayı da sevdim. Gerçekten insan aslında yazarak kendini anlatıyor. Kendisini anlatıyor. Benim de öyle başladı.
Evet. Birincisi yeni bir çalışma.
Evet.
Ee, hangi çalışma geliyor e, yeni çalışmalar okurlara?
Adını söylemem gerekir mi bilmiyorum ama sürpriz olsun.
Nasıl istersin, sürpriz olsun adı. Ama neden bahsediyor? Roman mı o da?
O da bir roman. O da bir ailenin üç kuşak kadını. Bir büyük anne var, anne var ve bir kız var. Onların hayatları ama nedense benim romanlarımda hep bir mübadele aile var. Hep bir öyle bir Balkan göçmenlerinin oturduğu bir sokak var. Genelde bunlarla büyüdüğümüz için belki hemen oraya yöneliyorum. Orada işte o sokak üzerinde ya da o kasaba, kasaba kültürünü çok anlatmayı seviyorum. Çünkü kendim kasaba kültürünü seviyorum. Ee, Orada onları anlatıyorum. Farklı farklı kişilikler, farklı aileler ama belli bir kültür içinde e, yetişmiş e, insanları anlatıyorum. Ve benim romanlarımda herkes birer kahraman. Öyle tek bir kahraman yok.
Evet.
Herkes kahraman.
Tabii e, mübadele dediniz. E, Erdek ve mübadele birbirini bütünleyen iki kavram.
Evet.
Erdek'te de çok e, mübadele var, değil mi?
Çok. Ben iki taraftan.
Öyle iki taraftan mübadilesiniz.
<laughs> İki taraftan ve e, evde hep bir göç hikayeleriyle e, büyüdük. Onlar anlatıldı. E, dolayısıyla e, kalemim benim yazarken o tarafa doğru gidiveriyor.
Evet, evet.
<laughs> Öyle.
Tabii e, öykü düşünüyor musunuz hiç? Öykü yalnız roman mı? E, ah, daha yatkınsınız.
Romana daha yatkınım. Yani öykü de olabilir elbette. Ee, öyküleri yazdıklarım var herhalde. Topladığım klasörler var. Onlara da bir bakabilirim. Belki onlardan bir kitap çıkabilir. Ama ben genellikle böyle geniş alanlı romanları seviyorum.
Hı.
Yani e, çok şey yazmak istiyorum. Dolayısıyla romanda o daha kolay. O daha kolay.
Doğru, doğru. Evet.
Evet.
E, tabii ki beğendiğiniz yazarlar vardır. Mutlaka çok yazar okumuşsunuz.
Yaşar Kemal.
Yaşar Kemal başta. Evet.
O e, muhteşemdir. Evet, e, yerli yabancı çok fazla okudum ama Yaşar Kemal benim için çok özeldir.
Evet, evet.
Çok özeldir.
Son olarak gençlere yazmayı, e, okurlarla buluşmayı e, önerir misiniz? Tabii yazmak bir yetenek, kolay değil.
Yetenek ama e, okunmadıkça yazılmıyor.
Evet, evet, doğru.
Çok okumak gerekiyor. Öncelikle okunmalı, sonra ben yapamam dememeli. Bir yerden başlamalı. Yani bir e, sehpanın üzerindeki herhangi bir objeyi bile anlatarak başlasalar, arkası da gelebilir. E, okumayı da yazmayı da sevsinler derim.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Bandırmalı yazar, özür, özür dilerim ERDEK'li yazar Sayın Pınar Tar Keçecioğlu bizlerle birlikteydi. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim. Kitaplarım